Bir sivrisineği misal getirmekten çekinmez. Evet, sivrisineğe baktığımızda dedik ya, bütün mahlukata bakınca iki göz var bakan, iki çeşit göz var. Birisi diyor ki Allah bununla mutlaka bir hakikat murad etmiştir. Allah'ın murad ettiği haktır. Bunda mutlaka hikmetler vardır. Allah'ı tanıyanların, yani kimlerin aydınlıkta olanların bakış açısı ve değerlendirmesi. Allah bu sandalyeyi, bu işte duvarı, bu güneşi, bu camı boşuna yaratmadı. وَمَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا. İmanımız, itikadımız budur. Allah hiçbir şeyi boşuna yaratmaz. Bir diğer bakış açısı Bakara 26 tafsilatına bakılabilir. Kafirler de şöyle derler. Allah ne murad etti ki bununla? Niye böyle bir şey dedi? Evet, bu da karanlıktakilerin eşyayı değerlendirme, eşyayı tanımlama şekli. Sivrisineği siz bütün yaratılmışlarla kıyaslayın. Evet, karanlıklardakilerle aydınlıktakine misal. Bir tane sadece Kur'an-ı Kerim'de tabii ki bunun çok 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 örneği, misali var. Fakat mesele anlaşılsın diye bir örnek verdim. Bakara 26. Muhakkak Allah bir sivrisineği bile, hatta ondan daha küçüğünü, daha küçük bir şeyi bile kendi varlığına ve birliğine delil olması maksadıyla getirmekten çekinmez. Her şeyi Allah'a götürüyor. Allah'ın uluhiyetine götürüyor, hakimiyetine. Allah'ın en büyük hakkı hüküm koyma hakkıdır. Yarattığı mahlukat üzerinde kanun ve hüküm koyma hakkı ancak ve sadece ona aittir. Sizler de busunuz, bunlardansınız. Hakimiyeti Allah'a verin. Onun ve peygamberinin, onun Kur'an'ın, kitabın ve peygamberin sünnetinin arkasından yürüyün. Önüne geçmeyin. Yanında durmayın. Arkasında durun diyor Allah-u Teala. Kafirler ne diyor? İşte bu güneş ne var ki? İşte sıcak, ne güzel, havalar sıcak. Ya da işte kendi kendine aşağı geliyor, gidiyor, doğuyor, batıyor. Ay evreleri, şu bu. Ahmakça, aptalca, safça, akılsızca tanımlar. Bu vahyin etkisi bizim hayatımızda var mı? Biz eşyaya bu şekilde bakıyorsak biz Allah'a doğru, Allah'ı tanımaya doğru gidiyoruz demektir. Bu zamanla tabii ki olabilecek bir şeydir. Eşyaya niçin ve nasıl sorusunu sormak gerekiyor. Niçin sorusu mebdeye, yani başlangıca. Nasıl sorusu da kanunlara götürür. Niçin yaratıldı?
Hikmetine ve nasıl varlığını devam ettiriyor. İkincisi de kanunlar Allah'ın hükümlerine götürüyor. Tekvini kanuna götürüyor. Ve buradan sonuç ne? Aydınlanıyor ortalık. Eşya değerleniyor, kıymetleniyor. Ve Allah Azze ve Celle'yi tanımaya sebep olması açısından da üstün bir kıymete ve değere ulaşıyor. Ve sonrasında da kul Allah Azze ve Celle'ye kulluğun zaruretini idrak ediyor. Çünkü o alimdir, o hakimdir. Bilindiği üzere bu karanlıkta kalmanın sebebi nedir? Allah Azze ve Celle Araf 179'da bunun sebeplerini açıklıyor. Onların kalpleri vardır, anlamazlar, vahyi anlamazlar. Yani üzerinde düşünmezler. Sohbetin başında ne dedim? Emanet hükümler değil, önce akıl ve düşünce kabiliyetidir. Bir şeyin arkasında bunu yapan, yöneten, hatta yaratan bir varlığın, bir gücün, bir hikmet sahibinin olduğunu anlamak bu düşünmeyle olur. Hayvan bakar, güneş doğdu, yiyeceğini arar, düşünmez. Zaten işi de yok. Niye düşünsün ki? Öyle bir sorumluluğu yok ki. Öyle bir vasfı ve yeteneği de yok. Özelliği de yok. Bitkiler istifade ederler güneşten, geceden, gündüzden ama düşünmezler bunun arkasındaki gücü. Niye? Çünkü öyle bir yetenekleri yok, öyle bir vasıfları yok. Ya sen? Senin hayvandan, bitkiden farkın ne? Sen düşünüyor musun? Düşünmüyorsan işte Allah Azze ve Celle'nin Araf 179. ayetteki hüküm bakımından değil, vücut uzuvlarını kullanma bakımından benzettiği dört ayaklı hayvan gibi oluyor. Onların kalpleri vardır, anlamazlar. Gözleri vardır, görmezler. Kulakları vardır, işitmezler. Ulaike kel en'am. Onlar dört ayaklı hayvan gibidir. Fakat hüküm bakımından değil, vücut uzuvlarını kullanma bakımından dört ayaklı hayvanlar gibidirler. Hüküm bakımından daha da aşağıdırlar. Bel bilakis adellu, daha aşağıdadırlar, daha delaletlidirler. İşte neden karanlıkta kalıyoruz? Neden insanoğlu karanlıkta? Dediğimiz gibi lehum kulubun la yefkahune biha. Fıkh etmez onlar. Düşünmezler, bu arkadaki kudreti, gücü, hikmet sahibini aramazlar. Aramak istemezler. İşlerine gelmez ya da nefisleri, akılları ya da şeytan, şehvet, servet bunlara engel olur. Ama insan bundan dolayı mazeret sahibi sayılmaz. Allah-u Teala ayette diyor mealen. İsrailoğullarından bir kısmı vardır ki sadece zanna uyarlar. Ne dedik? Karanlığa giren bir kişi. Orası hakkında bilgi vermesi istendiğinde karanlığa giren kişiye sadece zanneder.
İşte dünya şunun için var. Namazı kıldım, orucu tuttum, iyilik yaptım, sadaka verdim. Birkaç ibadeti de yapıyorum, oruç tuttum, hacca gittim. Bunlar zan. Bunlar karanlıktaki bir yerde bir kişinin var olan şeyleri tarif etmeye çalışmasıdır. Hayır. Kur'an'ın gösterdiği ışıkta yürüyeceksin. Vahyin, sünnetin gösterdiği ışıkta yürüyeceksin. Eşyayı, yaratılmışları onların gösterdiği istikamette değerlendireceksin. Kur'an'da ve sünnette eşyanın tarifi var, yaratılmışların tarifi var. Aklını kullanacaksın, mukayese yapacaksın. Sen yok olabilirdin. Bugün bu isimde ve bu şahısta, bu cisimde biri olmayabilirdi. Ya seni Allah yarattı. Sen istemedin ki bu dünyaya gelmeyi. Sen yok da olabilirdin. Hiç anılmayan bir varlık da olabilirdin. Bu bile Allah'a kulluk yapmanın gerekli olduğunu, kulluk yapılması gerekenin o olduğunu bilip anlamak için yeterlidir. Akıl sahipleri için. Oturup düşüncen, ben olmaya da bilirdim. İnsanın icmali için Allah-u Teala demiyor mu? İnsan anılmaya değer bir şey değildi. Yoktu çünkü. Bugün sen de anılmaya değer, ismi, cismi olmayan birisi olabilirdin. Var oldun. Kim var etti?